Bana ver. Şimdi yoğurmaya başla. Yavaş yavaş. Ne yapıyoruz şimdi biz? Tuzlu kurabiye.
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Çok güzel, ellerim tuzlu oldu.
<laughs> Tuzlu mu oldu? Tamam. Bu unları güzel yedirelim. Tamam mı annem? Ondan sonra kurabiyemizi yapalım.
Bak, bak Hulk gibi ellerim büyük oldu.
<laughs> Evet. Mum gibi büyük oldu elleri. Hadi bakalım. Biraz böyle böyle güzel.
Bir de, bir de Tonik gibi ellerim küçük oldu.
Tuni'nin elleri küçük mü? Ha.
Bak Spiderman gibi ellerim var.
Evet annem bak az kalmış. Hadi toparla hamuru. Aferin sana.
Spiderman gibi mi ellerin?
<laughs>
Ağ at bakayım.
Şık şık ne? Şık şık.
Spiderman alacağım.
Ya evet annem. Aferin, ha, öyle çevir aynen. Bunu bu tarafa getir. Şunları al böyle. Ha.
Ne kattın Yusuf sen bunun içine?
Ne kattık içine?
Amor.
Sana yağı.
Tu bebeği.
Hayır, sana yağı.
Tu bebeli.
Tuz, tuz, sadece tuz. Şeker. Ondan sonra yumurta, sirke. Bu kadar. Bir de sana yağı. Böyle dur. Bak az kalmış. Bak olmuş zaten. Evet, azıcık daha un katalım.
Limon kattan.
Ay, tamam. Ben sana vereyim. Al bakalım. Ama hepsini katma. Azar azar. Çok az. Çok az. Dök. Evet tamam yeter. Tamam. Şimdi onu güzel yoğur. Yavaş. Evet. Aferin sana. Aferin mi? Dur bakayım. Al bakalım. Nasıl olmuş? Güzel mi? Acı değil. Tuzlu kurabiye bu. Evet. Çok güzel olmuş. Hadi. Hmm, hayır öyle olmaz. Hmm, tamam. Devam et.
Ee, çok komik değil.
<laughs> Tamam hadi sen yoğur. Aldım onu.
Çok güzeldi.
Pişince güzel olacak değil mi?
Hmm.
Hadi.
Ama yavaş yoğuruyorsun sen. Hızlı hızlı yoğurman lazım.
Evet. Biraz böyle mıncıkla.
Sen kim gibi yoğurman lazım?
Hulk gibi.
Evet, onun gibi yoğurman lazım.
Azıcık daha şeker.
<laughs>
Artık yeter.
Bak ellerim şimdi niye yapışmıyor?
Yapışmıyor mu? Ellerin yağlandı o yüzden.
Ben.
Ben toparlayayım mı hamuru? Sen böyle yuvarlak yaparız.
Ee,
Hı? Bak şöyle yapayım ben.
Bak anne, senin üstün, senin üstün pislendi.
Pislendi mi? Evet. Senin üstün pislenmedi mi? Senin üstün de pislendi.
Senin az pislendi.
Evet.
Benim çok pislendi. Yerler de pislendi. Çünkü amula allele çista. Değil mi?
Evet annem.
Bu.
Kurabiye şeyin var mıydı senin?
Evet.
Kurabiye kalıplarımız da var değil mi oğlum?
Evet.
Onlarla yapacağız şimdi.
Evet, bu ne, bu ne bandıracağız, bu ne, bu ne bandıracağız.
Evet, acık yoğur, ondan sonra tamam. Hamur toparlandı. Hadi bakalım. Toparladın mı hamurları?
Hı hı.
Evet, şimdi hamurumuzu yoğurduk. Şekillendirme zamanı. Elleme oğlum sen onu. Bekle. Şimdi ben bunu bir açayım. Ondan sonra
Kurabiye kalıpları nerede Yusuf Ali?
Burada.
bunu ikiye bölelim.
Hmm, ne bunlar? Şu en baştaki.
Bu köpek. Bunlar da diyordu.
Evet, dinozor değil mi onlar?
Evet.
Evet, bir tane köpek var, üç tane de dinozor.
Evet.
Bu şekilde kurabiyelerin olacak değil mi senin?
Evet.
Hamur açılsın, sen şey e, kalıplarla şekil vereceksin.
Bak baba, bu diyordu bir.
Hangisi dinozor?
Bu da bu.
Evet.
Bu da beş. Değil mi? Üç.
İyice yoğurmamız lazım.
Değil mi? Ne?
Kaç tane şey var burada? Say onları.
Bir, iki, üç, dört.
Bir. Evet. Üç. Dört. Evet.
Öğrendim mi?
Hamuru toparlayalım. Ondan sonra açacağız annem. Bekle.
Aman oynayayım anne. Tamam mı?
Tamam oyna.
Toparla. Bak hadi. Oy kafanı çakayım ya.
Otursana oğlum, annen neyle yapıyor baksana.
Mantı böyle.
Neyle?
Atıldı mı? Böyle.
Yoğurayım şöyle güzel. Ondan sonra
Baba bak, tadı havaya uçuyor.
Kim?
Tadı havaya uçuyor.
Cadı mı? Süpürgesine mi binmiş?
Hı hı. Kızdın mı?
evet, şimdi yoğurmamız bitti. Ee, Yusuf Ali ile açıp şekillendirme zamanı değil mi anne? Hadi bakalım. Şimdi ben bunu bir açayım. Ondan sonra kalıplarını da sen yapacaksın. Tamam mı anne?
Hı.
Hadi. Az şöyle geriye git annem sen.
Ya anne.
Oklava gelmesin sana. Ha.
Hep geri gidiyor.
Ama annem oklava gelebilir sana. Canın acıyabilir.
Bak edemiyor.
Gördün mü?
Gördüm anne. Az kaldı. Açık daha bunu bir açayım ben. Tamam. Ondan sonra sen şekillendireceksin.
Güzel oluyor mu Yusuf Ali?
Evet.
Güzel oluyor değil mi anne? İnceliğine bakalım. Açık daha çok az daha açalım şöyle.
Oluyor.
Evet, bu kadar yeter. Şimdi Yusuf Ali,
Kalıplarla şimdi şey yapacaksın.
ha, dur bir dakika. Ee, kenarlardan başlayalım. Dur bekle. Ben sana yapayım. Sen bastır, tamam mı? Şunları da ver.
Hepsini ver Yusuf Ali onların.
Şöyle. Onu da sen şuraya koy. Bak şu sivri yere bakayım. Kesken yerine. Heh, evet böyle yapalım. Onu da ver anne. Tamam.
Şimdi ben şimdi tatlıdan.
Şimdi şimdi sapla böyle. Dur dur.
Aşağı doğru bastır Yusuf Ali.
Bastır anne. Bastır. Evet tamam. Şunu da bastır.
Elini acıtma, öyle şey yapma.
Bunları da bastır. Bunu da bastır anne. Evet, tamam. Ay çok güzel oldu. Bakalım şimdi nasıl şekillerimiz çıkacak. Bekle. Aa, çok güzel.
Bunda.
<laughs> Bak, dinozora bak. Yusuf Ali. Gördün mü? Oo, bu da dinozor. Onu da al. Orayı elleme. Sen şunu al. Heh, onu al bana ver. Yavaş yavaş dur ben alayım. Aa, bak. Çok güzel.
Orayı bozuyorsun ama Yusuf Ali.
Bozma annem orayı sen. Orası öyle dursun. Ben alayım sana. Sen şöyle bak. Bak. Gördün mü? Tepsiye koyabilirsin.
Hmm.
Şöyle yanına götür. Heh, şöyle. Evet. Bunu da vereyim sana anne.
Bu bunun burnu yaralanmış.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz.
Evet.
Onu da koy. Tamam. Tamam. Şimdi tekrar al bunu. Buraya koy anne. Bekle, bekle. Şunu
Çok varmış.
şöyle dur, kenardan kenardan ama böyle.
Anne bu da topek.
Onu da ver bakayım.
Aa, hangisi topekti baba?
Tamam.
Bu mu?
Evet.
Bu mu?
Evet, o köpek. Köpeğe yaralamışsın.
Evet Yusuf Ali, şimdi açabilirsin. Şunu al. Dur. Çıkartalım ilk önce. O değil. Şu.
Onu değil, şunu. Heh, bunu alacaksın annem. Al şimdi, koy oraya. Yavaş yavaş, boynunu kırmadan. <laughs>
Annem de
Evet.
Evet, aynısı değil mi? Bu dinozoru da alalım annem. Oo, çok güzel olmuş bunlar. Bu dinozor daha güzel bence.
diyor. Evet, daha güzeldi annem.
Ay, ters çevirdim. Heh, boynunu kırma annem.
Ay bunlar bunlar bu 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 bu.
Heh. Bunu da şöyle bırakalım.
Bak köpek balığı da bu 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 bu.
Evet. Şimdi bir tane daha şekil yapıyoruz.
Bunlar
Bak bunları tekrar yapıyoruz. Bekle.
man man bu
Kenardan, kenardan, kenardan yapalım. Yer açın. Dur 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 dur. Şöyle. Heh, da böyle anne. Heh. Onu da ver. Dur ver.
yalan yaptım.
Tamam, oraya yapabilir.
Bu ya.
Evet, oraya yap. Heh, tamam. Şunu da al şimdi. Bir tane bu kaldı. Bunu da böyle buraya. Tamam. Şimdi alalım bunları anne. Bekle, ben sana vereyim mi?
Bak.
Sen tepsiye koy Yusuf Ali.
Al. Sen tepsiye koy.
Annem versin sana, sen tepsiye koy.
Ben sana vereyim.
Ama bu onun bunların yumuk oluyor.
Şöyle.
Bir şey olmaz, olsun. Pişince düzelir o.
Evet. Şöyle koy.
Şimdi bu da
Sen ne yapacaksın şimdi? Dinozor pişirip yiyeceksin değil mi?
evet diye dayıydı.
Şöyle koyayım da boynu bükülmesin annem. Bir tane taş şekil hangisini yapalım? Bir yapımlık daha var burada.
Bu.
Tamam, onu köpek. Köpek miydi o? Köpek. Tamam.
Bak burada köpek burada.
Al bakalım. Tamam, bunu koyabilirsin.
Burada.
Ben hamuru tekrar açayım. Yine aynısını yapalım. Tamam mı anne?
Aa baba bak bunun elleri var.
Hmm.
Bak.
Evet.
Eli kırıldı. Ee bu düz olmuyor.
Şimdi bunu tekrar açalım anne.
Bu tepsi dolduktan sonra pişmeye gidecek değil mi Yusuf Ali bu?
Bunu ama böyle olmaması lazım. Bunu böyle yer açmamız lazım anneciğim.
Ama ama bu niye burada? Bu da
Bu biraz in-, ince olmuş o yüzden.
yaralanmış o da.
Hı hı. Şöyle.
Şimdi bunu da buraya yapalım.
Evet annem. Şimdi bunu da açayım ben. Tamam mı? Bekle. Fazla ince yapmayalım değil mi? Biraz kalın yapalım. Bunlar sanki biraz incecik oldu. Biraz
Ben de yoğurdum.
tamam, çok az yap hadi. Şunu alayım ben şuradan. Hadi dur. Ben şöyle geç. Yap bakalım. Aferin benim oğluma. Abandırma fazla.
Hamur açıyorsun değil mi Yusuf Ali sen?
Evet.
<laughs> Çevirelim. Dur oğlum. Çevirelim. Fazla abandırma. Düşecektin ama.
Çok güzel oldu.
Tamam. Bana bak. Bana bak. Gel bakalım.
Şimdi yap bakalım hadi.
Bu ne?
Dur şöyle önüne çek.
Anne ama bunlar ne?
Onlar un anne. Bekle ben açayım şöyle. Bir dakika oğlum. Evet, şimdi e, kurabiyelerimizin yapımı bitti. Şimdi kurabiyelerimize yumurta sarısı sürüp fırına göndereceğiz değil mi anneciğim? Hadi bakalım. Yumurta sarısını ilk önce şunu önümüze çek çekelim. Evet. Bekle.
El kondusunu yapılmış.
Hmm. Tamam, fark etmez. Hangisinden başlayabilirsen. Evet. Al yap bakalım. Yavaş yavaş her tarafına. Şöyle. Evet, beraber yapalım. Dinozoru boyu şey yapıyor. Yumurta sarısı sürüyoruz şimdi değil mi?
Hı hı.
Evet. Bu neydi? Bu da dinozor. Bunlar ne? Bunlar ne? O köpek değil mi?
Hı hı.
Evet.
Bu da köpek balığı.
Köpek. <laughs> Tamam. Hadi şöyle al bakalım. Evet anne. Hmm. Şunu da yap anneciğim. Yumurta sarısı alalım. Hadi. Her tarafına
Anne sen buraya bula.
bıraktım. Çok az. Evet.
Hı, sen bunu
Kenarlar, her taraf. Her tarafına iyice yumurta sarısını sürelim annem. Bunu da yap. Evet. Hadi Yusuf Ali, onları da yumurta sarısı sürelim anne. Az kaldı. Hadi bakalım. Bunu şimdi şunu yanındakine yumurta sarısı alabilirsin buradan. Tamam. Kalmış. Hadi.
Yusuf Ali, kurabiyelerin hazırlandı mı?
Evet.
Şimdi ne yapacağız bunları?
fırımı doydu.
Evet.
Ee, fırına koyacağız. Artık pişecek.
Evet.
Piştikten sonra ne yapacaksın?
Gider.
<laughs> Evet, şimdi kurabiyelerimiz pişti. Yusuf Ali kutuya yerleştirecek değil mi anneciğim? Güzel güzel böyle. Koy bakalım.